Evet, aşamalıda son tur. Bunu yaptıktan sonrasında şu şeyden açacağız. Artık ne cacık. Artık bunlar ne cacık deniyorsa hiçbir fikrim yok. Bir el atacağız ve yapacağız yani. Güzel bir şey çıksın, hadi bakalım güzel bir şey çıksın. Büyük hissediyorum. Güzel, tamam. Darley'im yeniyim zaten ama şuradan Darley lan oğlum, adı böyle değil. Ha, tamam. Çok güzel, direkt kurulduk zaten. Karşı takım Behlül. Heh, tamam süper. Hadi bakalım. Düşesin nereye çık? Adam da doktor bir kostüm. Net kaybettik. Mecbura bak orada yedi bir var. Bir tane yerli ya. Bu map'i de hiç sevmem. Burası ben bu oyun map, oyun modunu sevmem. Şaka maka ama kazandık vallahi zar zor sonunda. Altı kere ölmüşüz zaten de. Arkadaşı tebrik ederek de bari neyse tamam. Ve evet. Bronz iki aşama ödülü. Yaşasın, demek ki aşağı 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 aşama ödülü diyorlarmış. Yani şunu Allah da bari. Bakıyoruz. Aşamalı. Rusya bayrağına benziyor. <laughs> Açalım bakalım ne çıkacak içerisinde. Büyük hissediyorum. <laughs> Şaka. Şaka. Yok artık. Ya bak. Aşamalıdan çıktı. <laughs> Oğlum süpermiş lan. Direkt bunu koyayım vallahi direkt yani şuraya, tamam mı? Görüyorsunuz zaten, tamam mı? Ya bunlardan da şey mi eklesek lan? Ha şu. Tamam. Güzel. Ee, şunu tamam, ben zaten şunu sevmiyorum. Onun yerine bunu koyalım. Ha bunun yerine bizim şu an şu klasik adam dövmeye gelen robot <laughs> onu koyak. altmış elmas evet. Güzel. Yani bu çıktı, kostüm çıktı. Ya büyük hissediyorum dedim. Ben genelde onu dediğim zaman yani bir şey çıkmayacak manasını söylüyorum. Çok güzel bir şey çıktı gerçekten de. O zaman yani zaten ilk aşamalı, yani açtım ilk aşamalı şey buydu. O yüzden video çektim. Hoşça kalın.